Ay.
Ya Tuğçe çok mu uzaklaştık acaba ya?
E, herhalde Alize. Kaybolmak için biraz uzaklaşmamız lazım ya hani.
Ya bir şey diyeceğim. Ben vazgeçtim ya. Serkan beni çok merak edecek.
Ay saçmalama ya. Biz de bunu istiyoruz zaten. Alize.
Ya öyle de şimdi kamp yapalım dedik. Zehir olacak.
Ya bir dur.
Allah'tan başka bir şey isteseydim keşke be.
Aa.
Tuğçe'ciğime var ya bir ay yetecek kadar elma topladım ha.
Bahattin.
Tuğçe, siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz dolaşmaya çıkmıştık. Asıl sen ne yapıyorsun burada?
Ben de dolaşmaya çıktım.
Ha.
Ne var senin arkanda? Ha?
Sürpriz.
Sen elma toplamak için mi çıktın dolaşmaya?
Ben aslında çiçek toplamaya çıkmıştım sana ama sonra kıyamadım çiçekleri toplamaya. Sonra bu elmaları gördüm yolda, dedim ki Tuğçe'ciğim bayılır bunlara. Hepsini topladım geldim.
Ne?
Ne? Sen bu elmaları yoldan mı topladın?
Evet.
Bu yoldan.
Aynen.
Vallahi bunlar onlar. Alize bunlar, bunlar bizim koyduğumuz elmalar ya.
Fatih sen ne yaptın ya?
Aa ne yaptım be? Üf, ben yoldan geçerken Tuğçe'ciğim seviyor diye elma topladım. Nedir ne?
Çünkü biz bunları izimiz kaybolmasın diye koymuştuk.
He, ya arkadaşlar siz kamp alanına geri dönmeye çalışıyorsanız ben götürürüm sizi.
Hı.
Stres etmeyin yani. Bu mu dert? Dert bu mu? Hadi buyurun gidelim.
Hadi, hadi götür.
Hadi buyurun. E buyurun.
Hadi yürü. Hadi göreceğiz.
Yengem buyurun.
Ee, ne tarafa doğru gideceğiz şimdi biz?
Hava da kararmaya başladı.
Kaybolduk ya.
Alize!
Tuğçe! Tuğçe!
Alize!
Kimse Bahattin'e seslenmeyecek mi ya?
Bahattin! Bahattin!
Serkan ne yapıyorsun?
Onları ararken kaybolmak istemeyiz. Belli aralıklarla ağaçları bunlardan bağlayacağım. Alize!
Tuğçe! Baha!
Alize tırtıklı ayakkabısını giymişti değil mi?
Hiç dikkat etmedim ben.
Bilmiyorum.
Bu tarafa gitmişler.
Ayakkabı izini nasıl ayırt ettin abicim?
Çok fazla aşınmamış bu. Yanında da başka ayak izleri var. Baksana, haydi bu taraftan gel. Gel.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.